Ergin Pansiyon İzmir'in Karaburun ilçesinde bulunan bir küçük bir pansiyondur. Mazisi de 1978 yıllarına dayanır. 1978 yılında aslında yöre halkı burasını Ergin Kafeterya olarak bilir. Ergin Kafeterya olarak açılmıştı. Daha önceki yıllarda Karaburun'da en popüler olan şeyler aslında nergis çiçeği, enginar, balıkçılık, insanların geçim kaynağı daha çok buydu. Bir parça hayvancılık da vardı. Sonra sonra tek tük böyle sırt çantalı turistler gelmeye başladı. Bizim de aslında pansiyonculuğa başlamamız bir tane sırt çantalı bir Belçikalıyla oldu. Onu biz burada yazın oturduğumuz bağ evi dediğimiz evimizde işte nergislere, bahçeye, hayvanlara bakmak için yazın taşındığımız evin bir odasında kendisini misafir ettik. Bir 10-15 gün kadar kaldı. Kaldığında da bir şeyler ödedi. Ondan sonra o odayı pansiyon olarak kullanmaya başladık. Yani Karaburun'un ilk resmi ruhsatlı ev pansiyonu Ergin Pansiyon. Daha sonra da koruduk, bozmadık. Aynı doğayla iç içe bu şekilde her sene tadilat yapa yapa yaklaşık 30 senedir <laughs> tadilat yapa yapa bu şekilde ayakta tutmaya çalışıyoruz. Şimdi ne oldu? Eskiden Nergis, enginarın çok popülerliği vardı. Hala var ama maalesef Nergis azaldı. Enginar devam ediyor. Bununla birlikte turizm başladı. Turizmde epey bir Karaburun tanındı. Çok ilgi görmeye başladı. Hatta biraz haddinden fazla ilgi gördü. Biraz kötü kötü binalarla maalesef Karaburun değer kaybetmeye doğru gidiyor gibi şu anda. Çünkü biraz fazla yapılaşma var. O yüzden yani Ergin Pansiyon'un mazisi bu şekilde.